Efendim? Tabii tabii, evde bizim hanımlar evde. Ben değilim de ama evde birileri var.
Tereyağı, bu da şey, pul biber, pirinç, bir de kuzu incik.
Covid-19 nedeniyle şu an beyran çorbası tamamıyla antibakteriyel, besleyici bir özelliği var. Beyran çorbası sırf kuzu incik etinden yapılıyor. İçerisinde biraz pirinç var ve et suyuyla yapılan bir çorbadır. Covid-19'dan dolayı karşılaştığımız yoğun bir ilgi var ve artık siparişlerimizi yetiştirmekten gerçekten güçlük çekiyoruz. Elimizden geldikçe müşterilerimize, misafirlerimize iletmeye çalışıyoruz. Tabii ki her şeyin bir hayırlısı var derler. Covid-19'dan dolayı da bizde de beyran çorbası daha bir popülerlik, daha bir tanıtımı oldu. Şu an biz misafirlerimize, müşterilerimize iletmekten gerçekten zorluk çekiyoruz. Ve aşırı bir antibakteriyel özellikleri de mevcuttur. Bunun en önemli özelliği de sırf kuzu etinden olması ve kuzu kemiğinden bunu fırından kaynatılıp 24 saat boyunca fırında pişiyor.
Et suyu ve sadece kendi orijinal et suyundan ve oluşan o incik etiyle pirinç ve et suyu. Başka herhangi bir katkı maddesi yok. Covid-19'dan dolayı en doğal, en koruyucu madde diyebilirim. Yani çorba diyebilirim. Beyran çorbası tavsiye ediyorum. Evet.
Daha önce bu çorbayı İstanbul'da yapıyorduk ve Covid-19 nedeniyle bu çorbayı buraya geldik. Bu çorbayı burada deneyelim dedik ve burada da çok başarılı olduk. Bu çorba şu an Varto halkı bu çorbayı çok beğendi ve biz müşterilerimize bu çorbayı yetiştirmek için inan ki çaba harcıyoruz ve böyle bir ilgiyi görmekten onur duyuyoruz. Çok güzel bir çorba, herkese tavsiye ederiz. İlk başlarda bu çorbayı 5-10 tane çorbayla başladık. Şu an 150-200 tane çorbaya kadar satabiliyoruz. Ve bu çorba çok gerçekten sadece kuzu incik ve kuzu suyundan yapılan bir çorba. Bu çorba çok ilgi artmaya başladı ve çorba gerçekten denemekte fayda var diye düşünüyorum.